Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dünyada nüfusun sık ve seyrek olduğu yerlere değindik. Şimdi Türkiye'ye bakalım sizinle. Türkiye'de nüfusun sık olduğu yerler diyelim. Arkadaşlar bölge bölge birkaç örnekle devam edelim. Marmara bölgesi Türkiye'de nüfusun en fazla olduğu, en fazla yoğunlaştığı bölgedir. Marmara bölgesinde İstanbul, Kocaeli, Sakarya'nın içinde bulunduğu Çatalca Kocaeli bölümü ve Güney Marmara'da, özellikle Bursa'da nüfus oldukça fazladır. Marmara'da İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Güney Marmara'da Bursa arkadaşlar nüfusun fazla olduğu yerlerdir. Gelelim Ege bölgesindeki nüfusun fazla olduğu illere. Ege bölgesinde nüfusun fazla olduğu, hatta en fazla olduğu İzmir, Manisa, Aydın gibi illerdir. İzmir, Aydın, Manisa gibi iller. Akdeniz bölgesinde arkadaşlar nüfusun fazla olduğu Antalya, Adana, Hatay, hatta Mersin gibi illerden bahsedebiliriz. Akdeniz'de Antalya, Adana, Mersin ve Hatay nüfusun fazla olduğu illerdir. İç Anadolu bölgesinde ise arkadaşlar nüfusun fazla olduğu Ankara, Eskişehir, hatta Kayseri ilini örnek olarak verebiliriz. İç Anadolu bölgesinde Ankara, Eskişehir ve Kayseri illeri. Gelelim Karadeniz bölgesine. Karadeniz bölgesini arkadaşlar 3 bölüme ayırmıştık. Doğu Karadeniz bölümü, Orta Karadeniz ve Batı Karadeniz bölümü olmak üzere. Batı Karadeniz bölümünde nüfusun en yoğun olduğu ilimiz Zonguldak'tır.
Orta Karadeniz bölümünde Samsun ilimizdir. Doğu Karadeniz bölümünde ise arkadaşlar eğim, engebe, yükselti oldukça fazladır. Bu nedenle var olan nüfus Doğu Karadeniz kıyılarında toplanmıştır. İç kesimlerinde nüfus seyrektir. Ancak kıyı kesimlerinden bahsediyorsa yoğun nüfusludur diyeceğiz. Karadeniz'de, Batı Karadeniz bölümünde Zonguldak, Orta Karadeniz bölümünde Samsun, Doğu Karadeniz bölümünde diyorsa kıyı kesimlerini alacağız. Doğu Karadeniz bölümünün kıyı kesimleri. Var olan nüfus arkadaşlar burada toplanmıştır. Peki gelelim Doğu Anadolu bölgesine. Arkadaşlar yüz ölçümünün en büyük olduğu bölgedir. Aynı zamanda yükseltinin de en fazla olduğu bölgemizdir. Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar nüfusun yoğunlaştığı yerler genellikle alçak yerlerdir, ovalık sahalardır. En güzel örneğimiz Elazığ, Malatya gibi illerdir. Bunun yanı sıra büyük şehirlerden biridir Erzurum'u da arkadaşlar dahil edebiliriz. Ancak en yoğun olduğu yerler diyorsa özellikle Malatya ve Elazığ diyeceğiz. Doğu Anadolu bölgesinde Malatya, Elazığ diyebiliriz. Peki gelelim Güneydoğu Anadolu bölgesine. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise arkadaşlar Diyarbakır, Batman ve Gaziantep gibi iller sık nüfuslu illerimizdir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Diyarbakır, Batman ve Gaziantep sık nüfuslu yerlerdir. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Dikkat edecek olursak zaten genel olarak büyük şehirleri aldık. Nüfusun en fazla olduğu yerlerdir. O zaman tekrar ediyorum. Marmara bölgesinde İstanbul, Kocaeli ve Sakarya gibi iller. Bu illerin olduğu bölüm Çatalca Kocaeli bölümüdür. Güney Marmara bölümünde Bursa, Ege bölgesinde İzmir, Manisa, Aydın gibi iller. Akdeniz bölgesinde Antalya, Mersin, Adana, Hatay gibi, bakın genellikle kıyıdaki illeri aldım yine.
Karadeniz bölgesinde ise Batı Karadeniz bölümünde Zonguldak, bir önceki dersimizde madencilik ve buna bağlı olarak gelişen sanayiden dolayı yoğun nüfusludur demiştik. Orta Karadeniz'de Samsun, Doğu Karadeniz bölümünde de var olan nüfus kıyılarda yoğunlaşmıştır diyebiliyoruz. İç Anadolu bölgesinde ise Ankara, Eskişehir ve Kayseri illerini örnek olarak verdik. Doğu Anadolu bölgesinde ise Malatya, Elazığ gibi alçak yerler, ovalık sahalar sık nüfuslu yerlerdir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise Diyarbakır, Batman ve Gaziantep gibi iller sık nüfuslu yerlerdir. Peki arkadaşlar, genel olarak nüfusun dağılışında ekonomik faaliyetler etkiliydi. O zaman sık olduğu bu yerlerde genel olarak ekonomik faaliyetler de çeşitlidir diyebiliriz. Turizm, tarım, sanayi, ulaşım, ticaret gibi bütün faaliyetler arkadaşlar bu illerimizde gelişmiştir diyebiliriz. Gelelim Türkiye'de nüfusun seyrek olduğu yerlere. Türkiye'de nüfusun seyrek olduğu yerler. Arkadaşlar yine bölge bölge hemen bakalım sizinle. Marmara bölgesinde Çatalca Kocaeli bölümü ve Güney Marmara bölümü sık nüfuslu yerlerdi. Marmara bölgesinde arkadaşlar şöyle Karadeniz'e paralel uzanan bir dağımız vardı hatırlarsak. Yıldız Dağları, diğer bir ismiyle de Istranca Dağları'ydı. Yıldız Dağları'nın içinde bulunduğu bu bölüme Istranca bölümü diyoruz. Kırklareli gibi arkadaşlar ilimiz vardır burada. Yıldız Dağları'nın olduğu bölüm seyrek nüfusludur. Seyrek olmasındaki temel neden ise burada engebenin fazla olmasıdır arkadaşlar. Marmara bölgesi genel olarak yükseltinin az, yüzey şekillerinin sade olduğu bir bölgedir. Ancak Yıldız Dağları'nın olduğu bölüm, Istranca bölümü engebeli bir yapıya sahiptir. Bu nedenle seyrek nüfusludur. Marmara'da Yıldız Dağları bölümü diyoruz. Istranca da diyebilir. Aynı yerdir arkadaşlar. Temel nedeni engebenin fazla olmasından dolayıdır diyoruz. Peki Marmara'da nüfusun seyrek olduğu bir diğer yer ise arkadaşlar Biga Yarımadası'dır. Biga Yarımadası genel olarak şöyle biraz daha belirgin çizelim. Biga Yarımadası ulaşım yollarına arkadaşlar sapa bir yerde kalıyor. Bu nedenle seyrek nüfusludur diyebiliriz. Aynı zamanda Gelibolu Yarımadası da doğal sit alanıdır. Sit alanı olduğu için arkadaşlar seyrek nüfusludur diyebiliyoruz. Biga Yarımadası seyrek nüfuslu olmasındaki temel neden ulaşım yollarına sapa kalmasından dolayıdır. Gelibolu Yarımadası ise yine seyrek nüfusluydu. Temel nedeni ise sit alanı olmasından dolayı seyrek nüfusludur. Gelelim Ege bölgesine. Arkadaşlar Ege bölgesi de genel olarak sık nüfusa sahip olan illeri bünyesinde bulunduruyor. Ancak Ege bölgesinde Muğla'nın da içinde bulunduğu Menteşe yöresi seyrek nüfusludur. Şimdi Muğla nasıl seyrek nüfusludur, turizm var diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Muğla'da yaz turizmi oldukça gelişmiştir. Ancak genellikle nüfusunu yaz aylarında turizme bağlı olarak arttırıyor. Daha sonra yaz süresi bittiğinde buradaki turist geri çekiliyor ve nüfus seyrekleşiyor. Burada arkadaşlar engebeli bir yapı vardır. Engebeli yapıdan dolayı nüfus seyrektir diyebiliyoruz. Ege'de Menteşe yöresi seyrek nüfusludur. Nedeni ise engebenin fazla olmasıdır diyebiliyoruz arkadaşlar. Peki gelelim Akdeniz bölgesine. Akdeniz bölgesinde Antalya, Mersin, Adana, Hatay gibi iller sık nüfuslu illerdi. Ancak burada iki tane platomuz var arkadaşlar.
Antalya'nın batısındaki platomuz Teke platosuydu. Doğusundaki plato ise Taşeli platosuydu. Akdeniz bölgesindeki Teke ve Taşeli platosu da seyrek nüfuslu yerlerden biridir. Temel nedeni ise şudur arkadaşlar. Akdeniz bölgesi denilince aklımıza hemen bir karstik yapı geliyor değil mi? Karstik yapı demek kalker, jips, kaya tuzu, dolomit gibi suda kolay eriyebilen malzemeleri bünyesinde bulunduran bir yapı demektir. Ve Türkiye'de en fazla Akdeniz bölgesindedir. Arkadaşlar kireçli olan bu yapı tarım için çok elverişli bir ortam yaratmıyor. Ancak gübreleme veya diğer modern yöntemlerle sizler tarımsal faaliyetleri yapabiliyorsunuz. Bu nedenle önceliğimiz karstik araziden dolayı, karstik yapıdan dolayı olacak. Bunun yanı sıra Toroslar var değil mi? Bunlar engebeli bir yapı oluşturuyor. Bu nedenle seyrek nüfuslu iki platomuzdur diyebiliyoruz. Akdeniz'de Teke ve Taşeli platosu. Temel nedeni ise arkadaşlar karstik arazi ve engebeden dolayıdır diyebiliyoruz. Peki gelelim İç Anadolu bölgesine. İç Anadolu bölgesinde nüfusun seyrek olduğu yerler Tuz Gölü çevresidir. Bunun yanı sıra Yukarı Kızılırmak bölümüdür. Yukarı Kızılırmak bölümünde Sivas ilimiz var arkadaşlar. Bu iki noktada nüfus oldukça seyrektir. Tuz Gölü çevresinde yağış azlığından, kuraklıktan dolayı nüfus seyrektir. Bilindiği üzere İç Anadolu bölgesi Türkiye'de en az yağış alan bölgeydi. Hatta Tuz Gölü için şunu söylemiştik sevgili öğrencilerim. Alanı en fazla değişen, en sığ gölümüzdü. Temel nedeni beslenemiyordu, yağış yoktu değil mi? Bu nedenle nüfus burada seyrektir. Sivas ve çevresinde ise nüfusun seyrek olmasındaki neden tamamen yer şekilleridir. Yükselti fazlalığı, engebenin olması arkadaşlar nüfusun seyrek olmasına yol açmıştır. Tekrar ediyorum. İç Anadolu'da Tuz Gölü ve çevresi, Temel nedenimiz yağış azlığı ve kuraklıktan dolayıdır. Türkiye'de evet bir çöl yoktu şu an, ancak böyle devam ederse birkaç bin yıl sonra İç Anadolu'da özellikle Tuz Gölü çevresinde ortaya çıkabilir. Bir de nereden bahsettik sizinle? Sivas ve çevresi yine seyrek nüfusludur dedik. Sivas ve çevresine yukarı Kızılırmak bölümü de diyebilir arkadaşlar. Nüfusun seyrek olmasındaki neden yer şekilleridir. Yükseltinin fazla olmasıdır. Peki, devam edelim. Karadeniz bölgesi diyelim. Arkadaşlar Karadeniz bölgesinde nüfusun en seyrek olduğu yer Doğu Karadeniz bölümünün iç kesimleridir. Doğu Karadeniz bölümünde en doğudan başlayarak batıya doğru uzanan Kuzey Anadolu dağlarımız vardı hatırlarsak. Kıyı kesimler düzlük alanlar olduğu için, yükseltisi az olduğu için oldukça fazla yoğunlaşmıştı. Ancak iç kesimlere doğru gelindikçe bakın dağlık alanlarla karşılaşıyoruz. Bunun yanı sıra engebenin de en fazla olduğu bölgeydi. Bu nedenle nüfus seyrektir. Hangi illerimiz var arkadaşlar? Gümüşhane ve Bayburt. Nüfusun en az olduğu illerdir aynı zamanda. Bunun yanı sıra Karadeniz bölgesinde Sinop ve Kastamonu arası veya çevre kesimleri arkadaşlar ana ulaşım yollarına sapa kaldığı için seyrek nüfuslu yerlerden biridir diyebiliyoruz. Şuradan devam edelim. Karadeniz'de Doğu Karadeniz bölümünün iç kesimleri hangi illerimiz vardı arkadaşlar? Gümüşhane ve Bayburt. Nüfusun seyrek olmasındaki temel neden engebenin fazla olmasıydı. Peki, gelelim bir diğer bölgemize, Doğu Anadolu bölgesine.
Doğu Anadolu bölgesinde ise nüfusun en seyrek olduğu yerler Erzurum-Kars bölümüdür arkadaşlar. Erzurum-Kars bölümünde Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır gibi iller yer almaktadır. Bu illerden en fazla nüfusa sahip olanı Erzurum'dur. Ancak bölüm olarak baktığımızda nüfus oldukça seyrektir arkadaşlar. Ardahan, Kars, Iğdır özellikle Erzurum'a göre çok daha az nüfusa sahiptir. Erzurum, Kars bölümü dedik. Burada nüfusun seyrek olmasındaki temel neden kesinlikle arkadaşlar aklımıza ilk gelecek olan yükseltidir. Hatırlarsak demiştik ki Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artardı. Hatta üzerinde yaşadığımız yer ise en yüksek yerdi. Doğu Anadolu bölgesi zaten bölge olarak yüksekti. Baktığımız zaman yükselti fazlaysa iklim de burada elverişsiz bir hale gelecek midir arkadaşlar? Evet. Kış şartları daha uzun sürüyor değil mi? Yazlar daha serin ve daha kısa sürüyor. Peki Doğu Anadolu bölgesinde bir de arkadaşlar Hakkari bölümünü dahil edeceğiz. Hakkari'de hem yükselti fazladır hem de engebeli bir yapı vardır. Bu nedenle burada da nüfus seyrektir. Hakkari ve çevresi. Yükselti ve engebeden dolayı arkadaşlar nüfus seyrektir diyoruz. Son olarak Güneydoğu Anadolu bölgesine bakalım sizinle. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise arkadaşlar Şanlıurfa ve Mardin'in özellikle güney kesimleri seyrek nüfusludur. Hatırlarsak demiştik ki yaz aylarında burada Basra termik alçak basınç merkezi etkiliydi. Basra'nın etkili olduğu dönemde aşırı bir şekilde sıcaklık görülürdü. Buharlaşma artardı ki Güneydoğu Anadolu bölgesi buharlaşma şiddetinin en fazla olduğu bölgeydi. Bu nedenle aşırı sıcaklıklardan dolayı arkadaşlar seyrek nüfusludur diyebiliyoruz. Şanlıurfa ve Mardin'in güneyi seyrek nüfusludur. Temel neden ise aşırı sıcaklıklardır.
Çoğu zaman arkadaşlar yaz aylarında burada yaşayan insanlarımız göç ederler. Başka yerlerde mevsimlik olarak çalışmak üzere. Daha sonra Basra'nın etkisi geçtiğinde, sıcaklıklar biraz daha düşmeye başladığında tekrar yerleşim yerlerine geri dönmekteler. Peki gelelim tekrar etmemize arkadaşlar. Marmara'da Yıldız Dağları'nın olduğu bölüm engebenin fazla olmasından dolayı seyrek nüfusludur. Çanakkale'de Biga Yarımadası'nın bulunduğu yer ulaşım yollarına sapa kaldığı için seyrek nüfusludur. Gelibolu Yarımadası ise sit alanı olduğu için seyrek nüfuslu yerlerden biriydi. Ege bölgesi genel olarak sık nüfusluydu. Ancak Menteşe yöresi yani Muğla'nın içinde bulunduğu yer engebenin fazla olmasından dolayı seyrek nüfuslu yerdi. Akdeniz bölgesinde evet kıyıdaki illerimizde Antalya, Mersin, Adana, Hatay'da sık nüfuslu bir yapı vardı. Ancak Teke ve Taşeli platolarında, Antalya'nın batısı Teke, doğusu Taşeli platosuydu. Bu platolarda karstik araziden dolayı tarım elverişsiz bir yapıya dönüşüyordu. Ve engebenin de fazla olmasından dolayı seyrek nüfusluydu. İç Anadolu bölgesinde ise seyrek nüfusa sahip olan iki noktadan bahsettik. Tuz Gölü çevresi yağış azlığı, kuraklıktan dolayı seyrek nüfusludur. Yukarı Kızılırmak bölümü yani Sivas ve çevresinin içinde bulunduğu yer ise yer şekillerinden dolayı, yükselti engebe durumundan dolayı seyrek nüfusludur. Doğu Anadolu bölgesinde ise nüfusun seyrek olduğu yerler Erzurum-Kars bölümüydü arkadaşlar. Erzurum-Kars bölümünde Erzurum, Kars, Iğdır, Ardahan gibi iller yer almaktaydı. Bunlar içinde nüfusun en fazla olduğu yer Erzurum'dur. Genel olarak bölümde nüfus seyrektir. Temel nedeni ise yükselti fazlalığı ve iklimin elverişsiz olmasıdır. Ve Hakkari çevresi için de nüfus seyrektir diyebiliriz. Burada da aynı nedenden ötürü arkadaşlar yükselti fazladır. Ancak Erzurum-Kars bölümünden farkı engebenin de fazla olmasıdır. Son olarak Güneydoğu Anadolu bölgesinden bahsettik. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise Şanlıurfa ve Mardin'in güney kesimleri aşırı sıcaklıktan dolayı seyrek nüfusa sahip olan yerlerdir.
Sevgili arkadaşlar, sizinle nüfusun dağılışını dünyada ve Türkiye'de olmak üzere inceledik. Şimdi nüfus sayımı ile devam edeceğiz.